Evet, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Kent Konseyi'nin katkılarıyla hazırlanan Gençliğe Yön Veren Balkan Türkleri Projesi'nde birlikteyiz. Bugün Kocaeli Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Recep Tarı ile birlikteyiz. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, sağ olun. Evet, kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Evet. Size söylediğiniz ama bir de benim ağzımdan duysunlar. Ben Profesör Doktor Recep Tarı, Kocaeli Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi dekanıyım. 1959 yılında o günkü idari yapılanmaya göre Kocaeli Vilayeti İzmit Kazası Derbent Nahiyesi Avluburun Köyü'nde doğdum. Avluburun Köyü Balkan muhacirlerinin kurduğu bir köydü. Hala da öyledir. Dolayısıyla şimdi bu kadar söyleyeyim. Devamında da şey yaparız inşallah. Açarız.
Evet. Bizimle ailenizin göç hikayesini ana hatlarıyla paylaşabilir misiniz?
Evet. Şimdi ben de göç hikayeleri mevcut. Hem de iki yönlü mevcut. Hem Balkanlardan Anadolu'ya doğru hem de Anadolu'dan Balkanlara doğru. Zaten siz de biliyorsunuz <clears throat> Fatih Sultan Mehmet işte Rumeli'de ya da Balkanlarda yeni fetihler yaptığında oralarda Türklü ve Müslümanlığı temsil etsinler diye bizim ailelerimizi Karaman bölgesinden seçip oralara yollamışlar. Oralar derken işte bizim ailemiz Deliorman bölgesi Razgrad ili Eski Cuma ilçesinin Dralfa köyünde yaşamışlar. 400 küsür sene işte Bulgarlarla beraber aynı köyde yaşamışlar. Osmanlı döneminde, yani Osmanlı'nın güçlü olduğu dönemde problem yokmuş. Ama maalesef o 93 Harbi denen meşhur 1877-78 Osmanlı-Rus Harbi'ni Osmanlı kaybedince Ruslardan cesaret alan Bulgarlar Türkleri taciz etmeye başlamışlar. Ve bu tacizi bizim ailemiz de yaşamış, bizzat yaşamış. Bir sabah bizim kadınlardan birisi kuyuya su çekmeye gitmiş. Kuyular zincirli kuyuymuş. Elini zincire bir atmış ki yağlı, zincir yağlanmış. Bir de kokluyor ki domuz yağı falan filan. Bir de kuyuya bakıyor ki böyle yağlı falan filan. Çok üzülüyor. Ta uzaklardan gidip su getiriyor. İşte eve gelip anlatıyor. Evde böyle bir moraller bozuluyor. Ondan kısa bir süre sonra tekrar bizim evin kızlarından birisi sokakta yürürken Bulgar çocuklarından birisi takılmış peşine. Yüzünü aç göreyim demiş. Yüzünü, o zaman yüzler kapalıymış biliyorsun. Yüzünü aç göreyim falan filan deyince bu kız ağlayarak eve gelmiş. Evinde büyüğü bizim Hasan dede. O da duyunca çok etkilenmiş ve hemen peşinden bütün aileyi toplamış. Demiş ki artık burada durulmaz. Burada duramayız demiş. Türkiye'ye gitmemiz lazım demişler. Dolayısıyla o karardan sonra apar topar ne var ne yok ucuz pahalı demeden satmışlar. Neyse hemen toparlanıp yola çıkıyorlar. Bir de tabii Türkiye o zamanki ulaşım aracı tren biliyorsunuz. Trenle gelecekler. O Dralfa köyünün de kıyısından tren geçiyor ve istasyon da var. Neyse toplayabildikleri eşyalarla trene biniyorlar. Tam trene biniyorlar. Tren kalkmak üzere. Aa diyorlar, İsmail nerede? 6 aylık bebek İsmail evde unutulmuş o telaşta. Hemen apar topar dönüyorlar. <laughs> 6 aylık bebek İsmail de alıyorlar. Trene biniyorlar. Geliyorlar. İşte yaklaşık biliyorsun bundan 150 sene önce.
Bu Kocaeli'nin Avluburun köyünü bizim dedelerimiz kuruyorlar. Tabii Avluburun köyü Osmanlı köyü. Tamamen Bulgaristan muhacirlerin yaşadığı bir Osmanlı köyü. Fakat alt tarafında da Eşme diye bir köy var. Yani Eşme'de bir Osmanlı köyü, Avluburun'da Osmanlı köyü. Avluburun tamamen dediğim gibi Türklerden ve Bulgaristan muhacirlerinden oluşuyor. Eşme'nin ise bir mahallesi Türk, bir mahallesi Rum. Tamam mı? Yine biliyorsunuz 93 Harbi'nden bizim buraya gelişimizden yaklaşık 40 sene sonra Birinci Dünya Savaşı yaşanıyor ve savaştan sonra da Yunanlar biliyorsunuz Anadolu işgal ediyorlar. Tam o sırada benim dedemin Eşme tarafındaki tarlasıyla Rumların tarlası komşuymuş. Tam da bu zamanlarda böyle Ekim sonu Kasım başında biliyorsunuz buğday ekilir ya. Dedem buğday ekmeye gitmiş oraya, Eşme tarafındaki tarlaya. Dedem orada buğday ekerken alt taraftaki Rum da tarlasını kendi ekemiyor. Herhalde yaşlı mıdır nedir? Bir Türkiye eski ifadesi icar derler, icara veriyor. Yani yarıya veriyor. Eşmeli bir Türkiye. Zaman şu zaman 1920 yılının Ekim-Kasım dönemi. Şu mevsimler. Tamam mı? Rum diyor ki tarlasını <clears throat> yarıya eken Ahmet'e, Ahmet, ah Ahmet diyor. Şimdi diyor burayı sen ekiyorsun ama diyor belki diyor bu hasadı diyor ya tamamen siz yaparsınız ya tamamen biz yaparız diyor. Bizimkiler bir iş yaptılar diyor, bir halt karıştırdılar diyor. Yani bizimkiler derken Yunanları kastediyor. Çünkü kendisi huzur içinde yıllardır Osmanlı'da yaşayan bir Rum. Devletle milletle problem yok. Ama işte Türkiye işgal eden Yunanlardan bahsediyor. Bizimkiler bir halt karıştırdılar diyor. Bir şey de başaracaklar yok ama diyor bizim huzurumuzu kaçırdılar diyor. Neyse o bakımdan diyor ben şüpheliyim diyor. Şu anda buraya sen ekiyorsun ama diyor, ya tamamen biz ekeriz Yunan kazanırsa ya tamamen siz biçersiniz diyor. Yani ya siz biçersiniz ya biz biçeriz diyor. Gerçekten sanki önünü ileri görmüş gibi. Biliyorsunuz işte buğdaylar Haziran'da falan başak yapar, Temmuz'da biçilir. Tam 28 Haziran'da buğdayların başak yaptığı, artık neredeyse olgunlaşmak üzere olduğu bir zamanda Yunan buradan çekiliyor. Yunan buradan çekilince bu bölgeden Eşme'nin Rumları da kaçıyor. Kaçıyor. Dolayısıyla 1921 Temmuz ayında o buğdayları biçmek, o Rum'un dediği gibi tamamen o tarlayı yarıya biçen, eken daha doğrusu Ahmet'e nasip oluyor. Böyle bir hikayemiz var. Yani hem geliş hem <laughs> gidiş. Yani biz Türklerin oradan gelişi, buradan Rumların gidişine dair böyle yakın hikayelerimiz var. Evet.
Evet. Peki Recep Hocam, hala gidip gelmekte misiniz? Orada akrabalar var mı? İşte adetler, gelenekler devam ediyor mu? Bu konuda neler söylersiniz?
Şimdi bizimkiler toptan gelmişler. Orada akrabamız kalmamış ama ben yıllar sonra merak ettim hani atalarımız nerelerde yaşamış diye. Epey bir zaman sonra gittim. Yani İşte Deliorman, tabii şu an Deliorman bölgesine hitap edilmiyor. İşte Razgrad iline gittim, o eski Cuma, Draf'a gittim. Oraları gördüm. Dolayısıyla atalarımın yaşadığı, yani nasıl diyeyim, yerlerde biraz dolaştım. Hatta orada bir Bulgar'la karşılaştım. Dedim ki bana bir bardak su verir misin dedim. Kuyu başındaydı çünkü. Niye dedi? Dedim ki benim dedelerim 100 küsur sene önce buradan gitmişler. Bu suyu içmişlerdir. Dedelerim içtiği sudan bana verir misin dedim. Bulgar'a güldü bana. Tamam dedi, vereyim dedi. Ver, içtim. Ve hakikaten böyle tarihe gittim adeta. Bir de orada hiç unutmuyorum. O dedelerim tam böyle tarif ettikleri, yaşadıkları yerlerde büyük bir meşe ağacı gördüm. O meşe ağacının yapraklarını alıp getirdim, kuruttum. Böyle tarihi belge gibi saklıyorum burada. Yani bu hissetme olayı biliyorsunuz yani. Nasıl baktığınız hissettiğinize bağlı böyle. Böyle bir ziyaretim oldu. Evet.
Peki Balkan coğrafyasına hem gönülden hem genetik olarak bağlı olmak insanda nasıl bir karakter oluşmasına sebebiyet veriyor?
Ya şimdi biliyorsunuz herkes der ya Balkanlı olmak farklıdır. Hani memleketin her evladı devletini sever, milletini sever ama Balkanların ya da Rumeli Türklerin yaşadıkları çok farklı biliyorsunuz. Biz iki tecrübe yaşamışız. Bir, zaten biliyorsunuz Osmanlı Devleti Balkanlarda kuruluyor ve büyüyor. Ya o bölgede Osmanlı'nın büyümesini görmüşüz ama maalesef daha sonra işte 93 Harbi'yle başlayan Balkan Harbi'yle devam eden çözülmeyi, yıkılmayı görmüşüz. Memleketi kaybetmeyi görmüşüz. Yani işte Balkan Türkleri ya da Rumeli Türkleri devletin çöküşünü görmüşler. Bunu görünce de çok acı bir tecrübe kazanmışlar. Dolayısıyla devletin ne olduğunu gayet iyi anlamışlar. Ve biliyorsunuz yani hangi siyasi çizgide olursa olsun bugün biz onunla övünüyoruz. Bütün Balkanların, Balkan Türklerinin devlette problem yoktur. Devletin yanındadırlar. Devletle kavgaları yoktur. Zaten milletle kavgaları yoktur. Dolayısıyla Balkanlı olmanın böyle bir farkı var. Hatta şunu da biliyorsunuz zaten. Bugünkü devletimizi kuran da biliyorsunuz bir Balkan Türk'ü olan Mustafa Kemal Paşa. Yani Balkanlı olmak böyle bir şey. <laughs> Evet.
Hayatta şu anki pozisyonunuza gelmenizdeki önemli kırılma noktaları olarak neler ifade edebilirsiniz?
Tabii insanlar hayatlarında çeşitli kırılma noktaları yaşıyor ama benim için yani en kalıcı ya da en etkileyici, en uzun etkisi olan kırılma noktası şu oldu. Ben üniversite okurken şöyle düşünüyordum. Nasıl olsa Kocaeli'liyim. Burası bir sanayi bölgesidir. İşte üniversiteyi bitirir, gelir burada özel sektörde çalışırım diyordum. Hep öyle düşünüyordum, öyle planlıyordum kendimi. Fakat Haziran'da, 1980 Haziran'da mezun oldum. Mezun olunca da hemen diploma alıp kaçmadım oradan. Dedim ki ya burada benim üzerimde emeği olan hep hocalarımız var. Ben de izi kalan, hatırası kalan hocalarımız var. Onları bir ziyaret edeyim, vedalaşayım dedim. Neyse o şekilde baktım. Dediğim gibi üzerimizde epey emeği olan, izi olan hocaları ziyaret ettim. İşte vedalaşmak istedim. Hepsi şunu sordular bana. Dediler ki işte bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsun? Ben de dedim işte böyle böyle işte Kocaeli'ye dönüp özel sektörde. Dediler ki hepsi sanki anlaşmış gibi ayrı ayrı. Sen dediler devamlı bir öğrenci, ilgili bir öğrenci. Senden akademisyen olabilir hiç düşünmedim. Hiç düşünmedim hocam, hazırlığım yoktu.
Dediler bak eğer karar verirsen muhtemelen işte zaten ben Haziran'da mezunum, güz döneminde işte akademik ilanlar çıkar falan filan dediler. Neyse bunu bir değil birkaç hoca söyleyince ben de bayağı bir etki bıraktı. Dedim ki buna bir hikmet vardır. Dolayısıyla ben buraya geldim Haziran'da, hiç iş aramadım. Bir süre dinlendim. Ondan sonra bir taraftan yabancı, bir taraftan bilimsel çalışmalarla asistanlığa hazırlandım. Gerçekten sonbaharda, Ekim ayında da ilanlar çıktı orada. Bana haber ettiler. Gittim, kazandım ve 1980, yani 80 Haziran'da mezun oldum Atatürk Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde. 1981 yılında, güz döneminde asistan oldum. Dolayısıyla bu benim hayatımda önemli bir kırılma noktası oluşturdu.
Evet. Peki bugünün gençlerine kendi özelliklerini geliştirmek bakımından, tatminkar bir yaşam sürmek adına ne önerirsiniz?
Ya şimdi hani öneride bulunmak ya tavsiyede bulunmak <laughs> kolay bir şey değil ama şimdi biliyorsunuz genç olsun, yaşlı olsun herkes mutlu olmak istiyor. Herkesin nihai hedefi mutlu olmaktır. Ama ben kendime de, asistanlarıma da, öğrencilere de şunu söylüyorum. Mutluluk izafi bir şey, göreceli bir şey. Yani büyük ölçüde bize bağlı bir şey. Hayata ve olaylara nasıl baktığımıza bağlı. Hayata ve olaylara olumlu bakıyorsak çabuk mutlu olabiliyoruz. Hayata ve olaylara işte ne bileyim olumsuz bakıyorsak mutlu olamıyoruz. Dolayısıyla bu böyle bir şey. Bir de bizim açıklayamadığımız bazı şeyleri biliyorsun. Atasözleri böyle çok özel bir şekilde açıklayabiliyor. Tam da bu anlamda veya bu konuda şöyle bir söz var biliyorsunuz. Hani eskiler derlerdi. Kanaat en büyük hazinedir diye. Hani bugünkü Türkçeyle söylersek bugün gençlerin anlayacağı şekilde, yani sahip olduklarınıza yetiniyorsunuz, yetinmeyi biliyorsanız, onlara şükrediyorsunuz, mutlu olabilirsiniz. Tabi bu şu demek değil. Yani mevcutlarla yetinip miskinleşmek, tembelleşmek değil. Yani mevcutlara şükredip mutlu olacaksınız ama daha fazla çalışacaksınız. Yoksa öbür türlü sürekli böyle başkalarına bakar. Onda o var, benden yok. O onu yapmış, ben niye yapmadım diye sürekli başkalarına özenerek ve elde edemediğiniz ya da ulaşamayacağınız şeylerin peşinde koşarak bütün bir ömrü mutsuz şekilde geçirmek de var. O anlamda dediğim gibi dengeli olmak şartıyla, yani ne tamamen başkalarına göz dikip hırs içinde yaşayacağız ne de böyle miskinlik içinde. Yani mevcutlara şükredip daha iyisi peşinde de çalışırsak zaten bence mutluluğun yolu bu gibi sanki yani.
Evet. Yani zamanı doğru kullanmanın ve yakın çevrenin önemli olduğu bir çağda gençler kendilerine nasıl bir çevre inşa etmeli, nasıl arkadaşlarla takılmalı, zamanı nasıl kullanmalı?
Yani o da evet. Ya şimdi biliyorsun bütün canlılar için bu geçerli. Yani bütün canlılar içinde bulunduğu çevrede etkileniyorlar. Hatta ona göre şekilleniyorlar. Dolayısıyla gençler de öyle. Şimdi çevre deyince biliyorsunuz yani doğduğumuz çevre, yani ailemizi kendimiz tercih edemiyoruz ya da seçemiyoruz. Akraba çevresinde seçemiyoruz. Ama yani kendimizi bildikten sonra arkadaş çevresi seçebiliyoruz. Dolayısıyla özellikle madem seçme imkanımız olan arkadaşlarımız var, arkadaş çevremizi düzgün, iyi seçmeliyiz. Yani ne bileyim yani bizi iyiliğe götürecek, güzelliğe götürecek arkadaşlarla beraber olmalıyız. Tam tersi bizi kötülüğe sürükleyecekle beraber olmamalıyız.
Şimdi hatta benim rahmetli babam derdi bana daha çocukken, oğlum derdi, ha sana bir şey kazandıracak, kazandıracak derken para anlamında değil, ha sana böyle işte bilgi, tecrübe, ahlak kazandıracak insanlar etrafında. Hatta kavga ederken bile sakın seviyenden düşük kavga etme oğlum derdi. Onlar seni küfre sürükler. Öyle ağır laflar ederler ki onlar sen onunla kavga bile edemezsin. Yani normalde bile işte düzgün insanlarla, bizi güzel insanlarla buluşmak lazım. Hatta kavga ederken bile böyle affedersin bilmiyorum bu, yani o kelimeyi kullansam olur mu? Çirkef insanlar kavga bile etmeyin derdi. Yani kavgada bile iyi insanlarla, <laughs> yani düzgün insanlarla muhatap olmaya çalışın derdi. O bakımdan çevre çok önemli. Yani bu da insanın elinde. Dediğim gibi akraba çevremizi seçemiyoruz ama arkadaş çevremizi seçiyoruz. Çok önemli. İnsanlar çünkü hele günümüzde arkadaş çevresinin etkisi belki aileden daha fazla.
Evet.
Yani.
Peki bu enformasyon çağında sürekli bir bilgi, haber bombardımana tutuluyoruz. Zamanımız sürekli birileri tarafından çalınıyor. Yani kişi zamanını nasıl yönetmeli?
Ya şimdi zaman derken ben mesela üniversiteye gelen öğrencilerle ilk karşılaştım, direkt derse girmiyorum. Önce sohbet ediyorum falan filan. Şunu diyorum, zaman çok kıymetlidir ama sizin zamanınız her şeye yeter diyorum. Bakın asıl işiniz olan işte derslere de yeter, diğer işlere de yeter. Dolayısıyla yani bunu genelleştirirsek, yani gençler için diyorsunuz değil mi? Gençler için.
Evet.
Gerçekten tabii gençler deyince gençler zaten büyük oranda işte okulludurlar, işte okuyorlardır. Onların zamanları temel işleri olan derslere, işlere zaten derslerine yeter. Ama ben yine kendime, asistanlarıma, öğrencilerime şunu söylüyorum. Bir insan bütün zamanını kendisi için harcarsa ya da sadece kendisi için çalışırsa bu insanın herhangi bir öcekten böcekten ne farkı var? Hani öcekler böcekler hep kendine çalışıyor. Dediğim şu, bir insan başkalarıyla ilgilendiği ölçüde, onların da ihtiyaçlarını karşılamaya çalıştığı ölçüde insanlığını hisseder, hatta mutlu olur. Diyorum, bunu önce kendime diyorum, yaşamaya çalışıyorum, asistanlarıma diyorum, yaşamaya çalışıyorum, öğrencilerime de söylüyorum. Dolayısıyla yani gençlerin ya da öğrencilerin vakti asıl işi olan öğrencilere yeter. İşte başka insanlarla, hatta ülkeyle, milletle ilgilenmeye de yeter. O bakımdan vakitlerini iyi kullansınlar. Zaten şunu diyorum, başarının sırrı ille de çok çalışmak değil, disiplini yaşamak, düzenli yaşamak, vakti iyi kullanmak. Öyle yani.
Evet. Son olarak geçmiş deneyimlerinizi anlattınız. Bugünden geçmişe veya bugünden geleceğe bir şeyler söyleyecek olsaydınız bu ne olurdu? Ne söylersiniz?
Tabii geçmişe <laughs> dönük bir şey söyleyecek halimiz yok. Çünkü geçmiş, geçmişte kalmış, yaşanmış ama geçmişe bir şey söylemeyiz ama yani oraya bir katkıda bulunamayız ama oradan bize katkı gelebilir. Yani biz geçmişten yararlanabiliriz. Dolayısıyla geçmişin tecrübelerinden yararlanarak hem kişi olarak hem toplum olarak geleceğimizi daha iyi düzenleyebiliriz. Şimdi özellikle işte ülke olarak ya da millet olarak baktığımızda geçmişte hakikaten bizim pek mahcup olacağımız şeyler yok. Tam tersine gurur duyacağımız şeyler var.
Ama şu var tabii, bu anlamda toplum olarak, ülke olarak geçmişimize baktığımızda şunun gibi nasıl insanların hayatı böyle düz çizgi şeklinde gitmez, inişli çıkışlı olursa toplumların ya da devletlerin hayatı da öyle. Biliyorsunuz biz birkaç yüzyıl önce çöküşe geçmişiz ve dibe vurmuşuz. İşte 100 sene sonra dipten yukarı doğru çıkmaya başlamışız da bu kolay değil. Yani 100 sene sonra, yani 1923'teki bu son devletimizi kurduğumuzdan bu tarafa yavaş yavaş işte yükselmeye, işte gerçekten bağımsızlığın tadını almaya çalışıyoruz ama bu kolay değil. Ancak ayağa kalkıp yürümeye başladık. Yani gerçekten kolay değil. Dolayısıyla işte madem ancak dediğim gibi 100 yıl sonra ayağa kalktık, çevremize bakmaya başladık. Yani çevremize bakmak derken yani dünyanın başka yerlerindeki, demin dedim ya, bir insan sadece kendine bakmamalı, çevresine de bakmalı, başka insanlara da bakmalı. Bu bizim ülkemiz için de geçerli. Zaten bizim fert olarak genetiğimizde bu olduğu gibi ülkemizin de genetiğinde bu var. Bizim ülkemiz ya da devletimiz tarihte nasıl soydaşlarla, dindaşlarla ilgilendiyse şimdi başladı. Özellikle son biliyorsunuz çeyrek asırda diyeyim, yani işte son 20-25 yılda artık işte dünyanın başka tarafındaki soydaşlarıyla, dindaşlarıyla ilgilenmeye başladı. Hatta ondan da öte dünyanın herhangi bir yerindeki bir mazlumla, masumla ilgileniyor. İşte bu gerçekten geçmişten gelen bir özelliğimiz, genetik özelliğimiz, güzelliğimiz. Bunun devam ettirilmesi lazım. Yani demin tekraren söylüyorum, fert olarak çevremizle ilgilenmek ne kadar erdemli bir şeyse, ülke olarak da işte çevremizle, başka ülkelerle ilgilenmek bir güzelliktir. Bu yürüyüşün bozulmaması lazım. Yani ben günlük mesela <laughs> siyasal Bilimler Fakültesi'nde dekanıyım ama ben günlük siyasete pek girmiyorum. Hep böyle makro bakıyorum. Benim bütün derdim şu: Türkiye Cumhuriyeti Devleti ayağa kalkmış yürüyor ve dünya ile ilgilenmeye başlamış. Bu yürüyüş devam etsin, bu bozulmasın. Allah ya bu yürüyüşü devam ettirebilecek insanlara fırsat versin diyorum. Tam tersine bu yürüyüşü sekteye uğratacak insanlara fırsat vermesin diyorum. Bu da genel bir düşüncedir. Böyle günlük bir siyaset değildir. Böyle düşünüyorum.
Evet, harika. Recep Hocam, çok teşekkür ediyoruz paylaşımlarınız için.
Estağfurullah.
Sizi ağırlamaktan memnun olduk.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Yeniden görüşmek üzere.
İnşallah. İnşallah.